Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisiyle ünlenen oyuncumuz Ebru Şahin'le beraber kanalımda hoş bulduk. Hercai dizisi bittikten sonra da sevilen ve izlenen oyuncudan yepyeni görüntüler, yeni kareler geldi. Destan dizisiyle oyunculuğuna devam eden Ebru Şahin'i kanalımda sizler için takdim ediyorum. Buyurup Ebru Şahin'den gelen yeni görüntüleri izleyebilirsiniz. Her yeni gün yepyeni videolarımızla sizlerin karşısında olacağız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hepinize teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.